Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyeti ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün konularımıza Allah'a sığınmak demek olan Euzu billah kelimesindeki Euzu ifadesi üstüne konuşarak devam etmek istiyorum. Allah Teala'ya sığınmak. İnsan küçüklükten beri düşünürsek, bir çocuk her başı sıkıştığında ilk küçük yaşlarda annesine her olayda anne diye bağırır. Bir şeyden korktuğu zaman anne diye şey yapar. Çünkü İnsanoğlu her zayıf anında, aciz ve zor anında sığınacak bir güçlü sığınak arar. Küçükken bu annedir. İnsan büyüdüğünce bu sefer her şeyi yaratan ve ilah olarak tanıdığı ve kendisini her şeyden koruyacak olduğunu bildiği kavrama sığınmak ister. İşte sığınmak da bir Müslüman için alemlerin Rabbi olan Allah Teala'ya sığınma anlamında çok önemli, zayıflığını ve acizliğini itiraf eden ve Allah Teala'nın yüceliğini, kudretini idrak ettiğini belirten önemli bir şeydir. Yani bir kulun önemli fiillerinden birisidir sığınmak. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Kur'an okuduğun zaman فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ buyurmuştur. Yani ne zaman Kur'an okursan Allah'a sığın buyurmuştur. Bu yüzden her Müslüman için sünnet olan bir şey Kur'an okuduğunda namazda olsun, namaz dışında olsun Kur'an okumanın sünnetlerinden birisi de Allah'a sığınmak. Yine Kur'an-ı Kerim'de seni şeytandan bir şey dürterse ve in yenzuganneke mineşşeytani nezgun, yani seni şeytandan herhangi bir, yani içinden bir günah, bir hata şeyi, nefsi bir şey geçerse festaiz billah, Allah'a sığın, innehu huves-semiyul alim. Allah her şeyi işitir ve her şeyi bilir. Buradan da nefsimizin her anında Yüce Allah Teala'ya sığınmak. Mesela Kur'an okurken niye sığınırız? Çünkü Kur'an okumak büyük bir ibadettir. Büyük insana ruhen gerçekten önemli bir şifadır. İnsana her türlü faydaları sağlar. Fakat aynı zamanda insanda nefis var ve her türlü bu nefiste ucup, kendini beğenme, kendini büyüklenme gibi duygular da olabilir. Dolayısıyla gerek namaza, gerek Kur'an'a başlarken sünnet olmuş bir şeydir ki Allah'a sığınmak, şeytandan Allah'a sığınmak bizim için önemli bir sünnetten bir tanesidir. Sığınma işlerinin fiiline istiaze diyoruz. Bunu Euzubillahimineşşeytanirracim, yani kovulmuş şeytandan Allah'a sığınmak. Buradaki euzu sığınmak anlamına geldiği gibi yapışmak, yani büyük bir güce, bir şeye karşı onun merhametine yapışmak anlamına da gelir. Arapça kökeninde bu da vardır. Sığınan kişi Allah Teala'ya sığınma fiilini billah, yani B harfiyle Allah, mesela amentü billah dediğimiz gibi Euzu billah ifadesinde de B harfiyle birlikte Allah'a sığındım. Bu başka yerlerde, başka sünnetten gelen dualarda Euzu bi kelimetillahi tammeti, yani Allah'ın tam kelimelerine sığındım ifadesi de geçmektedir. Böylece Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa'ya Yahudiler öküz kesilmesi emri geldiğinde sen bizimle alay mı ediyorsun dediğinde Hz. Musa ben cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım buyurmuştur. Yine Hz. Nuh Allah'ım ben senden ilmim olmayan bir konuda bir şey istemekten sana sığınırım buyurmuştur. Evet, sığınma hakkında bugünkü sohbetimiz de böyleydi. Başka bir derste buluşmak üzere. Takip ettiğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz.